Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta polis videosu çekiyoruz. Bugün suçluları yakalayacağız. Bugün banka kontrolünü yapacağız. Fıbı. Şimdi bankaya doğru gidiyoruz. Benzinimizi, ay ben konuşamıyorum ya. Benzinimizi doldurmaya gidiyoruz. Benzinimizi de doldurak. Doldurduk yani. Arabamızı şöyle koyalım. Ah! Arkadaşlar bu videoyu televizyondan çekecektim de ekran görüntüsü tam yetmedi. Hiç kimse bile beni öldüremez. Bir sürü silahım var. Şimdi şöyle al, ah, tuttuk. Bekliyoruz. Bakalım suçlu gelecek mi? Ha, arkadaşlar ben yukarıya baksam daha mantıklı olur. Arabamı da şey çeksem daha mantıklı olur. Soygunluğa geliyor. Nerede lan o? Dürbün vardı. Nerede lan o? Arkadaşlar nereye kayboldu? Hırsızlık yapıyordu az kalsın ha. Son anda kurtardım. Kendimi açık silah, bir çantama bakayım. Silah var mıdır benim? Yok ya. Hemen gidip alsam ne almasam ya? Almayayım bence daha mantıklı. Hiç kimse gelemez zaten. Arkadaşlar hiç kimse gelmediğine göre herkes bir şey yapıyor. Bu taraftan gidiyordur beni gördüğünden dolayı. Ben gideceğim. Kartı alalım şuradan. Tam alamet. Bir de şu lambayı kapatalım. Dur, şu lambayı kapatamadık ya. Kapattık. Ah, dur.
Arkadaşlar güvenlik arıyorum, bulamıyorum ya. Galiba en üstteki polise bassak güvenlik olabilir mi? Dur, bu ne? Yok, polise bassak. Yok. Arkadaşlar buranın lambasını da kapatalım. Şöyle. Şimdi aşağı iniyoruz. Şimdi gidelim. Gidelim. Arkadaşlar şöyle ben dur saniye. Arkadaşlar ben arabayı değiştirmeye gidiyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, motor aldım. Çünkü bir arkadaşımız bir yere gidiyor. Suçluları motorla yakalayamaz ya. Yani arkasına atamıyor ya. O yüzden bize motoru verdi. Biz de girdik. Daha iyi oldu, bir de arabayı da içeri sokabiliriz. Arkadaşlar yanda da artı butonu var, ona basın. Ve bir de bütün videolarımı beğenseniz çok mutlu olurum. Abone olup kanala abone olmayı unutmayın. Bir de zile bassanız aşağıda da bir tane zil var. Ona bassanız da daha çok mutlu olurum. Her gün 10 falan 10 abonem oluyordu. De sizin sayenizde şey olabilir, şey isim neydi? Sizin sayenizde çok abonem oldu. Arkadaşlar bir saniye hemen ben dönüyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi üst tarafı çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada şarjım çok kötü az. Arkadaşlar bir şeyler oldu.
Arkadaşlar az önce bir kişi bizi boğuyordu az kalsın. Sen kurtardın bizi. Hadi yukarı çıkalım. Çok kötü, fenaydı. Çok şaşırdım. Banka soygunu etrafından tutuklusun. Tutuklusun. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu yaptı işte. Tutuklusun. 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 Nerede bu? Tutuklusun. Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazın. Gördüyseniz B, görmediyseniz A. Nerede? Nerede? Arkadaşlar bir gizli geçit var. Oraya bakacağız. Aa, orada. Arkadaşlar arabamıza araba sipariş ediyorum hemen. Geldi, arabaya bin, arabaya, arabaya. Kaçma. Kaçamazsın elimden. Hayır. Hayır. Durun. Dur. Dur. Kelepçeleyeceğim. Hayır durun. Kelepçeledim. Tutuklusun. Tutuklusun. Ya arkadaşlar annesiyle konuştuk, tutukladık. Annesiyle konuştuk, bir daha yapmayacağım söz verdi. Bu sefer affettik. Bir daha yaparsa mecburen hapishanemiz açık. Arkadaşlar şimdi evimize gideceğiz. Yarın ben arabayı, motoru bırakmayacağım. Yarın da başka bir şey olacağız. Bu olmayacağız. Yani nedenini söyleyeyim size. Bugün bankacı olduk. Yarın olunca da şey olacağız. Adını siz söyleyin, polis olacağız. Trafik polisi yani. Evimize geldik. Trafik polisinde motoru kullansak daha mantıklı olur diye motoru götürmedim.
Arkadaşlar bir şeyler oldu. Arkadaşlar arabayı şuraya park ettik. Şöyle kilitleyek. Evimize girelim. Arkadaşlar ben banka evine benzer bir şey aldım. Çünkü bazı suçluları polishane dolduğu an buraya alıyorum ben. Göstereyim size, gizli geçitim var. Şöyle gidelim. Şuralarda bir yerlerde. Neredeydi o gizli geçit? Arkadaşlar o gizli geçit neredeydi ya? Yok mu oldu acaba? Yani yok oldu derken? Şöyle arkadaşlar gizli geçitte bir bakmak için şunları bassak. Heh. Tamam. Oldu. Şimdi hemen arkadaşlar yanlış yerine basmak için hemen düzenliyor. Hepsini ay oh oh. Heh. Oh oh bu ne olur? Ne oluyor? Şuraya ne oldu ki? Bir şey oldu galiba. Arkadaşlar galiba bir şey oldu. Dur. Hı. Alalım. Arkadaşlar buradaki gizli geçidi gördünüz mü? Ya buradaydı eminim. Nereye kaybolabilir?
Arkadaşlar şöyle bir tercih geldi aklıma. Şöyle şuraya geleceğim ben. Şimdi şöyle geldim. Arıyorum. Değil mi? Şuralarda bir yerde. Aha. Arkadaşlar. Gördünüz mü bir şey? O değil mi? Ne bu değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar kaybettik galiba. Burada bir tane mecburen bir şey yapmak için arkadaş için yani sorgulama yeri yaptırdım. Orası için bulamadım. Bir gün gösteririm size bankacı olursa. Şu an yatacağım. Yatak odam nerede? Çocukların yatağında da yatayım bari. Arkadaşlar yattıktan sonra geri size geleceğim. Sabah olunca geri. Sabah oldu ama ben bu saatte işe gidiyorum arkadaşlar. Sabah oldu, ben şimdi işe gideceğim. Trafik polisliğine gideceğim. Trafik polisi çok erken oluyor bazenleri. Şöyle bir yüzümü yıkayayım ya, nereye gidiyorum ben? Ay, yüzümü de yıkadım, kendime geldim. Şöyle kurulayım kendimi. Şimdi bir balkona çıkak. Yok yok, çıkmadan hemen gidelim biz iş yerime. Pardon, yanlışlıkla oturdum. Gene yanlışlıkla oturdum. Telefon çalıyor. Alo? Ne oldu? Vallahi mı? Arkadaşlar bir şeyler oldu da. He, tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar bir tane hızlı araba varmış. Onu yakalayacağız.
Aha. Bakayım bir. Tam tamına bu araba. Hapishaneye yakalanmış ve bu şuraya yakalanmış ve arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Çünkü bir saat daha durursak telefonun bir de şarjı az. Şarjı biter, eve gidelim. Şuradan size bir gizli geçitte bir bakalım. Akşam olduğundan dolayı görmemiş olabilirim. Sizin için o gizli geçidi bir bulalım. El feneriyle açacağım bu görebilirsem. El feneri burada. Şöyle onu tamam neyin yerine koyduk? Ha, kelepçenin yerine. Tamam arkadaşlar. Oldu. Kapıyı da akta kilitlememize gerek yok. Video bitecek. Ben de şey. Heh, açalım şimdi şu lambayı. Hangi tarafta değil mi? Buradaymış arkadaşlar değil mi? Hemen tıklatıyoruz. Heh, açıldı. Ah, kapandı. Şey açalım. Heh, arkadaşlar buradan geliyoruz. Heh, şurası da benim oturma yerim. Burası da suçluların yeri. Buraya oturuyorlar. Mesela adını sen söyle. Ben buraya oturayım 2 dakika. Evet. Siz şimdi niye hırsızlık yaptınız? Bedelini söyleyin diyeceğiz. Burada bir şeyler var. Mesela ben de şöyle, bunlar da şöyle der. Ben söyleyebilir miyim? Biz hırsızlık yapmaya geldik. Çünkü paramız azdı. Zengin olup bütün mahalleden daha çok zengin olmak istediğimizi falan açıklayabilirler. Ama siz siz olun, hırsızlık yapmayın. Tamam mı?
Mı? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıda zil butonu da var. Aşağıdaki zil butonu görüyorsunuz. Ona da basın. Ona da basın ve görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Aşağıdaki abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıdaki zile de basın. Görürsünüz oradan aşağıya like atın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.